Pikito ve Saklı Gölün Sırrı. Bir varmış, bir yokmuş. Çok uzaklarda rengarenk kuşların şarkı söylediği, çiçeklerin her sabah gülümsediği büyülü bir orman varmış. Bu ormanın en sevimli sakini ise kırmızı atkısıyla tanınan minik ayıcık Pikito'ymuş. Bir sabah Pikito, ormanın derinliklerinden gelen fısıltılı bir ses duymuş. Sanki biri ona "Beni bul" diyordu. Pikito'nun merakı çoktan uyanmıştı. Hemen sırt çantasını aldı, biraz bal kurabiyesi ve bir pusula koydu içine. Yolda dostlarıyla karşılaştı Pikito. "Nereye gidiyorsun Pikito?" diye sordu Sincap Zuzu. "Ormanın sırrını keşfetmeye" dedi Pikito gözleri parlayarak. "O zaman biz de geliyoruz" dedi Tavşan Lilo ve Baykuş Mimo bir ağızdan. Üç kafadar yosunlarla örtülü ağaçların arasından geçip eski bir haritanın anlattığı yöne doğru ilerlediler. Gün boyu yürüdüler. Derken karşılarına dev bir söğüt ağacı çıktı. Ağacın altında küçük bir taş duruyordu. Üzerinde şu yazıyordu: Gerçek dostluk bir göl kadar derindir. Bakmayı bilen bulur. Pikito taşın altına baktı ve işte o an. Yer sallandı, yapraklar dans etti ve önlerine kristal gibi parlayan saklı göl ortaya çıktı. Göl öyle güzeldi ki görenin içi huzurla doluyordu. Ama gölün bir sırrı vardı. Yalnızca kalbinde sevgi ve merhamet taşıyanlar onun yüzeyinde ışık çiçeklerini görebilirdi. Pikito ve arkadaşları göle baktıklarında gökyüzüne uzanan renkli çiçekler gördüler. Çünkü onların kalpleri hep sevgiyle doluydu. Pikito başını göğe kaldırdı ve dedi ki, gerçek hazineler birlikte çıktığımız yolculuklarda saklıymış.
O günden sonra Saklı Göl sadece onların bildiği bir yer olarak kaldı. Ama ne zaman içlerinden biri kendini yalnız hissetse, o göle gider ve dostluğun sıcaklığını yeniden hissederdi. Ve masal burada biterken sen de gözlerini kapatıp içindeki sevgiye kulak verirsen, belki bir gün Saklı Göl'ün fısıltılarını sen de duyabilirsin.